Son yapılan bir ay önceki ayın otuz birinde yapılan Mali Genel Kurul'da Sayın Başkan kürsüde söylediği kelimeleri söylüyorum ben. Dedi ki ben dedi her sene dedi bu Mali Genel Kurul yapılmasını doğru bulmuyorum. Çünkü büyük bir masraf. Bu masrafın rak- rakamı olarak da iki buçuk milyondan bahsetti. Ben de Sayın Başkan'a diyorum ki iki buçuk milyonun açılımına ben baktığımda böyle elle tutulur gördüm. Sahne ve sese verilen para bugün toplasanız belki hadi abartarak söylüyorum yüz bin liradır. Kadir Has Stadyumunda yapıldığı için Kadir Has Kongresi'ne verilen kiranın da yüz bin lira hatta iki yüz bin lira olduğunu düşünelim. üç yüz bin lira. E peki ben soruyorum iki buçuk milyonu madde madde açıklar mısınız? Faturalarını bir gösterir misiniz? dört saat beş saat süren bir mali genel kurula iki buçuk milyon çiftçinin parasını nereye verdiniz diye ben sorarım. Bu rakamı ben vermedim ki. Bu rakamı zaten Sayın Hüseyin Akay Bey kürsüde kendisi söyledi. Şimdi gelelim bu taraftan.
Yani dünya starı bir sanatçının çıkmış olması lazım o Mali Genel Kurul'a.